Kim ne istemiş Mithat'tan Seyit Ali? Polisler hala bulamadı mı?
Belli ki itin kopuğun tekiymiş Salih. Polislik mesele değil. Biz de yerine Allah'a havale ettik işte.
Delikanlı, gel hele senden bir tanışak. Gel gel. Gel korkma gel. Gel. Hoppa. Ey maşallah. Bak şimdi. Benim adım Hafız. Hafız dayı diye çağırırlar beni. Sen ne diye çağırırlar?
Ablamla abim Ali der. Annem onlara çok kızar çünkü benim ismim Seyit Ali.
Seyit Ali. Aynı deden gibi yani. Duydun mu Seyit Ali? Ama bak, benden sağ demesin. Seyit Ali olmak o kadar kolay değil. İnşallah sen de deden gibi güçlü, kuvvetli, adaletli, merhametli olursun.
Dedem çok mu güçlü?
Oo, hem de nasıl?
Adınla yaşa Seyit Ali.
Ha.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Oo Mithat ayaklanmışsın maşallah. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldin Hafız dayı.
Hoş bulduk. E bu bahaneyle biraz konuşaydık ha?
Dükkanda işler bekler. Ben daha sonra uğrarım.
E?
Merhaba.
Merhabalar.
Ben odaya kahvaltı istedim ama gelmedi.
Beyefendi, ne kadar kalacağınızı söylemediniz. Oda ücretini günlük alıyoruz.
Hoppala. Mahmut Bey'in eniştesiyim ben. Kardeşim yapmayın böyle Allah aşkına. Yani ben her birinize her gün Mahmut Bey'den selam mı getireceğim?
Bize bilgi verilmedi. Bilmiyorduk. Karadağları Mahmut değil mi?
Ha, Karadağların Mahmud'u. Kahvaltı gelecek mi odaya?
İleride salonda kahvaltı.
İyi tamam.